Arkadaşlar bugün sinemada Dayı ikiyi izledim. Müthiş film vallahi. Hele o araba sahnesi falan acayip. Hem aksiyon dolu hem de duygulara dokunuyor Ertom. Ben çok etkilendim. Bir de Ufuk bir oynamış, bir oynamış, şahane oynamış.
Gerçekten müthiş film Sinan. Aksiyon olayını başka bir boyuta taşımışlar. Zaten aksiyonun tadı sinemada çıkıyor.
Doğru ama bak ben film deyince babanın üzerine tanımam. Marlon Brando oradaki baba karakteri efsanedir.
Bilirim Ahmet abi, ben de izledim.
Ah oğlum ne haber? Hoş gelmişsin. İyi misin? Canımsın benim. Canım, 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 canım.
Hoş bulduk. Güzel yorumlarınız için de çok teşekkür ederim.
Çok iyi oldu.
Sağ olun.
İyi ki bu sürprizi yaptın Ufuk'cum.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Hoş geldin, sefa getirdin.
Hoş bulduk. Güzel seyirlik bir film izlemek isteyen herkesi sinemaya bekliyoruz.
Ligin şampiyonunu bilemem ama vizyonun şampiyonu belli. Dayı iki. Son noktayı izninle istersen şöyle koyalım. Onların babası varsa bizim de aslan gibi dayımız var. <laughs> Aslan gibi dayımız var.